Gençler merhabalar, dersinize hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar bu dersimizde yeni bir seri başlatıyoruz. Tamamen ilk 1000'e girmek isteyen veyahut da sevdiği branşları tamamen fullemek isteyenlere uygun bir seri. İlk soruyu biyolojiden seçiyoruz arkadaşlar. Devamı için abone olun, bildirimleri açın ve beğenin diyorum. Şimdi arkadaşlar soruyu güzel bir şekilde okuyalım. X ve Y tüplerine aynı karbon sayısına sahip maltoz ve nötral yağ eklenerek incelenmeye alınmış. Şimdi arkadaşlar bakın ayrıntıya çok iyi hakim olmanız gerekiyor. Gerçekten ilk 1000'e giden bir soru, hatta ilk 100'e gidebilen bir soru diyebilirim. Bakın maltoz iki tane glikozun birleşimi sonucu oluşur ve bir molekül su açığa çıkar. Zaten işlediğim konulara ağırlık vererek arkadaşlar bu derece sorularını çözüyorum. Şimdi glikozun bir tanesinde 6 karbon, glikozun diğerinde de 6 karbon var. Dolayısıyla maltozumuzun bir tanesinde 12 karbon olacaktır. Şimdi arkadaşlar nötral yağları bir incelemek istiyorum. Biliyorum ki 3 molekül yağ asidi, bakın bir tane gliserol, gliserol 3 karbonludur. Ve buna bir yağ asidi bağlanır, bir yağ asidi daha bağlanır ve bir yağ asidi daha bağlanır. 3 tane ester bağı oluşur ve şu bağların her birinden de bir molekül su açığa çıkar. Sonuçta trigliserit dediğimiz nötral yağlar oluşur ve 3 molekülün de su açığa çıktığını söyledim. Şimdi arkadaşlar elimizde karbon sayısı aynı olan ne var? Nötral yağlar ve maltoz var arkadaşlar. Yani buradaki toplam karbon sayısıyla buradaki toplam karbon sayısı aynı olacak. Ben arkadaşlar bunu şöyle yapmak istiyorum. Burada 12 karbonlu bir yapı varsa burada da 12 karbon olmak zorunda gibi düşünürsek arkadaşlar bizim için nötral yağlarda arkadaşlar bulunan yağ asitleri en az 5 ile 25 karbon arasında olduğu için şu anda her bir yağ asidine 3 karbon düşüyor. Bu yüzden bu olmayacak. Yani işin gerçekçi kısmını arkadaşlar şurayı 48 karbon yapalım isterseniz daha net olsun soru. Dolayısıyla burada da 48 karbon olacaktır. Arkadaşlar bu durumda 3 tane karbon dikkat edin gliserolde ise geriye kalan 45 tane karbon da yağ asitlerinde bulunur. Şimdi olaya bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Tüplerdeki monomer sayısı. Şimdi bir tane maltozda arkadaşlar, bir tane maltozda 2 tane glikoz var. 2 monomer var. 48 karbon yaptım. Maltoz 12 karbondu bir tanesi. 4 tane maltoz seçmiştim.
Arkadaşlar bunu da 4 ile çarparsak 8 tane glikozun olduğunu ama bir çeşit monomer var. Hepsi glikozdur ama 8 tanedir. Monomer sayısıyla ilgileniyorum. 8. Arkadaşlar şu tarafa geldiğimizde ise bakın nötral yağlara baktığımızda bir tane gliserol var. 3 tane de yağ asidi var. 4 tane monomerimiz olabilir en fazla. Her durumda arkadaşlar bunların üçü farklı bile olsa yağ asitlerinin aynı da farklı olabileceğini söylemiştim. Monomer sayısı arkadaşlar burada 8, burada en fazla 4 olduğu için bir kesinlikle doğrudur. Hangileri doğru değildir diyor. Ben birin doğru olduğunu yakaladım. Monomer çeşidi arkadaşlar burada bir tanedir. Ama nötral yağlarda arkadaşlar yağ asitlerinin hepsi aynı bile olsa bir tane çeşit yağ asidinden gelir. Bir tane de gliserolden en az 2'dir. En fazla 4 olur. Bu durumda burada 2 tane en az. Burada ise bir tane olduğu için burada 4 tane de olabilir. Çünkü yağ asitlerinin hepsi farklı da olabilir. Bu durumda kesinlikle Y X'ten büyüktür çeşit olarak arkadaşlar. Burada da bir sıkıntı yok. Şimdi aynı sayıda oksijen atomu bulundururlar diyor. Şimdi arkadaşlar şuraya bakmak istiyorum. Monomer çeşidi, evet arkadaşlar bunun doğru olduğunu söyledik. Bunun da doğru olduğunu söyledik. Yani 3'ün yanlış olduğunu, aynı sayıda oksijen atomu bulunduğunu söyleyemeyiz. Neden arkadaşlar? Çünkü bir tane maltozda dikkat ederseniz bakın bir glikoz C6H12O6'dır. Bunun gibi arkadaşlar kaç tane glikoz var? Bakın 8 tane var. 8 ile çarpıyorum 48 tane olmasını beklerken her bir maltozdan da arkadaşlar bir tane su açığa çıkıyor. Yani bir tane azalıyor. Dolayısıyla 4 tane maltozdan 4 azalttım. Yani 44 tane oksijen var maltoz tüpünde. Şimdi sağ tarafa baktığımızda ise arkadaşlar zaten 3 molekül su açığa çıkıyor. Yağ asitlerinin her birinden 2 tane oksijen gelir arkadaşlar. 2 oksijen, 2 oksijen, 2 oksijen. Dolayısıyla bakın burada 2, 4, 6 tane oksijen var arkadaşlar. 3 tanesi de dışarı çıktı. Burada 3 tane oksijen oldu. Aynı sayıda olmadığı kesindir. Cevap B'dir. Evet. Bu tarz üst düzey biyoloji, fizik, kimya, matematik soruları istiyorsanız arkadaşlar beğenileri unutmayın. Besinlerin zirve sorusudur arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir ve en azından öğretici olmuştur diyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.